Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün sizlerle birlikte Real Techniques'in bu yeni çıkan fırça setini deneyeceğiz. Aşırı tatlı görünüyorlar. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede hem beni desteklemiş olursunuz hem de yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz de çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. Şimdi setimizin adı Travel Fantasy Mini Brush Kit olarak geçiyor. Şu şekilde. İçerisinde toplam on tane fırça var. Bunlardan dört tanesi yüz için olan fırçalar. Diğer altı tanesi de göz için olan fırçalar. Ve setin içerisinden bir tane de şu arkada gördüğünüz holografik şeffaf çanta çıkıyor. Bu arada arka kısmında da her fırçanın kullanım amacı yazıyor. Tabii ki ben aslında bunlara bağlı kalmıyorum ama neler varmış hemen söyleyeyim. Kapatıcı fırçası varmış, kontür fırçası, orta boy bir kontür fırçası, hem pudra hem çok amaçlı bir fırça, bir far fırçası, bir açılı fırça, bir kaş fırçası, bir karıştırma fırçası, bir gölgelendirme fırçası ve yine bir far fırçamız var. Şöyle seti de size yakından göstereyim. Şimdi hemen kutuyu açıyorum. Bu arada ben Real Techniques'in genel anlamda hemen hemen bütün fırçalarından çok memnunum. Bir tek işte o son denediğim bir fırça seti var. Neon Dreams olarak geçiyor. Onu beğenmedim. Onun dışında elimdeki bütün fırçalarından gerçekten çok memnunum ve yıllardır kullanıyorum. Yani sanıyorum beş yıllık falan olanları var aralarında. Taş gibiler, hiçbir kıl dökülmesi olmuyor, hiçbir sap kısmının ayrılma olmuyor. Kaliteleri anlamında çok memnunum. Paketin içinde şöyle göstereyim. Şöyle fırçalar var ve bir de şöyle holografik renkte bir çantamız var. Çok tatlı görünüyor. Şöyle fermuarlı ve fırçalar o kadar tatlış minik ki tam olarak sığıyor ve yanınızda her yere götürebilirsiniz. Fırçaların küçüklüğünü şu şekilde de göstereyim ki bu nispeten küçük olan bir serisiydi yine. Şöyle minik yavru fırçalar. Şimdi bu iki yüz on numaralı concealer fırçası olarak geçen fırça. Şöyle yakından da göstereyim. Bununla hemen bir kapatıcı uygulayalım şimdi. Maybelline'in Instant Anti-Age Eraser'ını kullanıyorum. Şöyle bir yakından da bakmak istiyorum. Vallahi hiçbir fırça izi olmadan uyguladı şu an. Tabii uzun saplı fırçalara alıştığımız için şu an bu kadar minik bir fırçayla uygulamak açıkçası bir değişik hissettiriyor. Şimdi fondötene geçelim. Aslında bu fırça setinde fondöten uygulamak için bir fırça yok ama ben şu fırçanın çok güzel fondöteni uygulayacağını tahmin ediyorum. Çünkü arkasında likit ve krem kontür için kullanılabileceği yazıyordu. Likit ve krem ürünleri uygulayabildiğine göre fondöteni de güzel uygular diye düşünüyorum. L'Oreal'in Skin Paradise Tinted Water kremlerinden iki rengini karıştırıp uygulayacağım. Bir tanesi Fair sıfır üç, diğeri de Medium sıfır bir. Şöyle ikisinden de elime aldım. Fırçamla elimin üstüne karıştırıyorum ve uygulamaya başlıyorum.
Yumuşaklığı gayet güzel. Bu arada özellikle çok likit bir fondöten seçtim ki çizgi bırakma ihtimali biliyorsunuz likit fondötenlerde çok daha yüksek oluyor. Bundaki performansını görelim istedim. Yani zaten zoru başarıyorsa kolayı başarır diye tahmin ediyorum. Başta çizgi çizgi bırakacak gibi bir izlenim oluştu açıkçası bende ama şu an cildime gayet güzel oturmuş görünüyor. Bu arada bunun numarası da dört yüz altıymış. Bu arada fondötende sadece Fair'i kullansam da olurmuş. Artık bronzluk falan gittiği için tabii bir tık koyu geldi. Şu an kameradan asla belli olmuyor biliyorum. Bence fondöten de gayet başarılıydı. Bir de bununla krem bir kontür uygulamayı deneyelim dediği gibi. Flormar'ın kontür stick'ini alıyorum. Bendeki sıfır dört numarası. Bu arada fırçaların düz zeminde şöyle durabiliyor olmasını çok beğendim. Nasıl göstereceğim bir dakika. Bir paletin üstünde göstereyim. Bakın şöyle düz bir şekilde durabiliyor olmaları bence gayet iyi. Çok rahat yayıyor. Bu arada burun kontürü için bence şu küçük olan daha iyi olacaktır. Tam şu kısmı oturuyor çünkü bunun boyutu. Bu muhtemelen yanaklarda daha iyi olacaktır. Hemen şöyle fırçamın üstüne alıyorum. Oy, çok almışım. Çok rahat uyguluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hiç uğraştırmadan sizi şöyle biraz daha ekleme bile yapabilirim. Bu arada bu açılı ve böyle pofidik bir fırça olduğu için bu fırçayla allık ve pudra da çok güzel uygulanacaktır. Hatta hemen bir de krem allık uygulayalım. Missha'nın Juicy Pinklerinden uygulayacağım. P K sıfır bir rengi. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde uyguluyor. Valla şu an ikide iki gidiyoruz. Umarım göz fırçaları da bunlar kadar güzeldir. Şimdi hemen pudra uygulamak istiyorum. Bunu da dört yüz yedi numaralı en pofidik olan ve en geniş olan fırçayla uyguluyorum. Şuradakiydi. N Y X'in Can't Stop Won't Stop pudrasını uygulayacağım. Bendeki Light Medium rengi. Yumuşacık arkadaşlar fırça.
Valla en son ben bu işte Real Techniques'in o beğenmediğim Neon Dreams isimli fırça setini denemiştim. O yüzden bundan birazcık korkuyordum bu fırça seti de hani beklediğim kadar iyi çıkmaz mı diye ama beni şu an çok mutlu etti. Şu an ürünler cildimde gayet iyi duruyor. Şimdi ben hemen bir kaşımı doldurup geliyorum. Şimdi setteki son fırçayla da iki yüz altı aydınlatıcı ve kontür uygulanabiliyormuş. O zaman ben ilk önce kontür uygulayacağım. Ondan sonra da aydınlatıcı uygulayalım aynı fırçayla. Bence aydınlatıcı için bir tık büyük. Ben bu tarz fırçalarla ya kontür ya da pudra uygulamayı seviyorum. Göz altına da çok iyi giriyorlar çünkü. Ama deneyelim bakalım. Light markasının bronzerını kullanıyorum. yüz doksan dört numara Dark Bronze rengi bendeki. Şöyle fırçamı aldım. Kontür ve bronzer için bence boyutu harika. Bayağı homojen bir şekilde uyguluyor arkadaşlar. Şimdi elimde şöyle birazcık temizliyorum ve aydınlatıcı uygulayalım. Essence'ın Choose Your Glow aydınlatıcı paletini kullanacağım. Şu en sondaki rengi alıyorum. Hmm, aydınlatıcı için büyük olur dedim ama o yuvarlak yapısı sayesinde de <laughs> gayet iyi uyguladı. Hatta yani normale göre bence çok daha olması gereken alana uyguladı. Umarım ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Şöyle şu kısmı da uygulayalım. Ay ben bayağı beğendim şu an bu seti. Çok mutluyum. Şimdi yüz kısmını bitirdik. Göz kısmına geçiyoruz. İlk olarak üç yüz kırk üç numaralı şu kaş tarağıyla başlıyorum. Gayet güzel tarıyor. Ben bu göz kısmında arkasındakilere uymayacağım. Şöyle hepsini size yakından bir göstereyim. Bu arada far paleti olarak Pretty Beauty'nin bu Nude isimli paletini kullanacağım. Bu paleti çok seviyorum biliyorsunuz ki. Özellikle de şuradaki duokrom rengi kesin uygulayacağım. Şimdi ilk olarak üç yüz bir numaralı şöyle bir fırçasını aldım. Daha uzun kılları olan bir fırça ama yine de yassı olan bir fırça. Buradan şöyle bir geçiş rengi alıyorum ve bunu katlanma çizgime uyguluyorum. Fırçasının kılları çok çok uzun olmadığı için kontrollü bir şekilde uygulanıyor uyguladığınız far. Ardından üç yüz sekiz numaralı fırçaya geçiyorum. Bu arada bence bu fırçayla toz aydınlatıcı çok güzel uygulanırdı ama şimdilik buradaki fardan uygulayacağım. Şuradaki pembe tonu alıyorum. Bununla da daha geniş bir uygulama yapabilirsiniz.
Vallahi gayet güzel uygulanıyor arkadaşlar. Şimdi üç yüz otuz iki numaralı en kısa fırçalardan birini alıyorum. Bu böyle hafif yassı ve tok bir fırça. Bununla ben bir sürü şey uyguluyorum. Bunun çok benzerleri var elimde. Bakın şöyle fırçalarla ışıltılı renkler çok güzel uygulanıyor. Özellikle de göz pınarına, göz üstünüze ve göz altınıza farlar çok rahat uygulanıyor. Bugün hatta göz altına bir renk uygulayayım. Şöyle kızıl renklerden birini alıyorum ki hani uygulama şeklini gör, renk farkı olsun diye. Gördünüz mü? Çok güzel uygulanıyor. Hatta bununla size dediğim gibi aydınlatıcıyı göz pınarlarıma da uygulayayım. Yine Essence'ın paletini aldım. Şuradaki rengi alalım bu sefer. Tam şu kısımlara bırakıyorum. Gördünüz mü? Alanın dışına çıkmadan çok rahat uygulama yapabiliyorsunuz bu küçük fırçalarla. Ben bu boyutu çok seviyorum. Ve bir de onun bir tık büyüğü olan, daha geniş, uzun ve esnek fırçalara sahip olan ama yine de hani diğer karıştırma fırçalarına göre yine de tok sayılabilen bir fırçayı alıyorum. Bununla da buradaki duokrom rengi alayım. Ve şöyle tam göz kapağıma bırakıyorum. Vallahi uzun zamandır en beğendiğim fırça setlerinden oldu. Son olarak üç yüz on üç numaralı şöyle açılı, aslında eyeliner da uygulayabileceğiniz, kaş farı da uygulayabileceğiniz bir fırçamız kaldı. Ben bununla ne yapayım? Şöyle koyu bir renk alıp buğulu bir eyeliner yapalım. N Y X'in Ultimate paletlerinden Phoenix olanını alıyorum. Şu en alttaki siyahı alacağım. Şöyle açılı olduğu için tam oturacak bu. Bakın hemen şöyle yapıyorum. Zaten direkt eyeliner olmuş oluyor. Bunu da şöyle hafifçe birleştireyim. Gördünüz mü? Buğulu bir eyeliner elde etmiş olduk. Bununla dediğim gibi kaş farınızı da uygulayabilirsiniz. Hatta bununla alt kirpik dibinize de ince bir şekilde uygulama yapabilirsiniz. Yine şu paletten şuradaki moru alıyorum bu sefer. Tam şu dış kısımlara gözümün altına uyguluyorum. Makyajımı tamamlayıp geliyorum. Ondan sonra da sizlerle son yorumlarımı paylaşacağım. Ve makyajımı tamamlayıp geldim. Şöyle yakından bir baktığımda her şeyin gerçekten tam da istediğim gibi uygulandığını görebiliyorum. Bence set çok güzel olmuş. Hem seyahatlerde hem günlük hayatınızda böyle masanıza da koyduğunuzda durabilen şekilde olmaları da bence çok güzel. Şu yanında gelen çantasına zaten bayıldım. Holografik şeyleri çok sevdiğimi bilirsiniz. Ve dediğim gibi Real Techniques'in fırça kalitesini bildiğim için gönül rahatlığıyla önerebileceğim bir set oldu benim. Siz nasıl buldunuz? Aranızda deneyen var mı? Lütfen fikirlerinizi aşağıda paylaşın. Umarım keyifle izlediğiniz ve işinize yarayan bir video olmuştur. Videodan ayrılmadan önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram adresimden takip ederseniz de çok sevinirim. Yorumlarınızı heyecanla bekliyor olacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.